Hayat kurtaran iksirler. Oda kokusu yapmak için harika bir hileyi keşfettim ve sizinle paylaşıyorum. Başlamak için bir kap alın ve benim yaptığım gibi iri tuzla doldurun. İri tuz bu karışımın temelini oluşturur ve kokunun evinizde yayılmasına yardımcı olur. Ardından 2 yemek kaşığı alkol ekliyoruz. Alkol kokunun odaya eşit şekilde yayılmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda doğal bir böcek kovucu elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu tarifin yıldızını ekleme zamanı. Sadece güzel kokulu bir yumuşatıcı. İri tuzu tamamen kaplayacak kadar yumuşatıcı dökün. Bu uzun süreli lüks bir koku oluşturur. Favori kokunuzu seçmeyi veya evinizin her odasına farklı kokular kullanmayı deneyin. Bu karışımı evimin her odasında, özellikle mutfak, oturma odası ve banyoda kullanıyorum. Karanfille de son dokunuşları yapınca işte doğal oda kokumuz hazır. Eğer bunu evde denerseniz yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Bu basit ama güçlü hile evinizi inanılmaz hoş kokutacak ve her gelen bu koku için sırrı ne diye soracak.